Sabah biter mi bunlar ya?
Çalışırsan biter tabii. Hadi hadi.
Hadi çalış çalış.
Hadi abicim daha hızlı. Ya yemin ederim Çilek senden daha hızlı yazar ha. Daha hızlı.
Aa, o zaman sen yaz bu kadar hızlıysa.
Kahveler geldi.
Hah.
Ha, teşekkürler Betüş.
Ah canım, teşekkür ederim.
Buyurun.
Ee, kusura bakma gece gece seni rahatsız ettik.
Aa, e, hakikaten gel bakalım.
Estağfurullah, ne demek.
Oh, çok güzel olmuş.
Ee, eğer izin verirseniz ben yatıp dinlenmek istiyorum.
Aa, tabii hayatım, iyi geceler, iyi geceler.
Ne demek, ne demek tabii.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Şey aa, hayatım, çocuklar da yatsın artık, çok geç oldu değil mi?
Sağ olun.
Şekeri veririz.
Tamam canım, afiyet olsun. İyi çalışmalar.
Teşekkürler, iyi geceler.
Sağ ol canım. Hadi bakalım. yüz yetmiş dokuz milyar. Evet.
Nihayet bitti. İyi bir çalışma oldu çocuklar. Teşekkür ederim.
Ah rica ederiz baba. Ne demek, ne demek.
Oh.
Oh, oh be. Sonunda bugün Eda ile buluşabileceğim. Yalnız Eda bana çok kızıyor baba. Bu kadar çalıştırıyorsun diye görüşemiyoruz.
Dudu da bana kızıyor ama işte arkadaşlığı ayırmak lazım değil mi? Hem sonra onlar ikisi de bizi anlayacak insanlar oğlum.
Bakın Kendal Bey, bence onlar sizleri çok seviyor. Ee, bu yüzden de yani kızamazlar. Ee, bence siz en iyisi onlara birer kolye alın ve kendinizi affettirin.
Hı.
İyi fikir.
Vallahi bence de dostum. Peki neyse kalkalım baba.
Peki.
Kalkalım oğlum hadi.
Hadi bakalım.
Ha, şey, e, Kendal Bey, siz zahmet etmeyin, ben bunları getiririm, tamam mı?
Tamam, teşekkürler Sadık'cığım.
İyi geceler.
Tamam, iyi geceler.
İyi sabahlar.
Sağ olun. Sabahlar değil mi? <laughs>
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.